Edeceğim, ondan sonra vereceğim. Şurada bir gelin mi varmış? Yukarıda altıda dedim. Yok yok, antrenmanda değiliz, camideyiz. Kovaları getirin kapının önüne. Şey yapak, ondan sonra gruplara ayırın.
Şurada arkada
Süpürgeyi bize ver abi.
Hocam sizi
Bir saniye.
Cami temizleme devam ediyor.
Çocuklar e, Mesut Özil kardeşimizin e, sosyal medyada cami temizliği yaparken görmüşler. Buradan esinlenen çocuklarımız da bana e, telefon ederek e, çocuklarımız hocam Mesut abimizi izledik. Mesut abimiz böyle bir e, cami temizliği yapıyordu. Biz de mahallemizin camisini temizlemek istiyoruz dedi. Bu da bizi çok mutlu etti tabii ki. Biz de buna duyarsız kalmadık. Ee, biz de çocuklarımızı toplayarak mahallemizde bulunan Mescid-i Aksa Camimizin temizliğini yapıyoruz şu anda. Camimizin genel bütün temizliği yapılıyor. Şu anda cami içerisindeyiz. Biraz sonra da camimizin işte ayakkabılı olsun, camimizin bahçesi olsun, oralardan bütün camimizin ne gerekiyorsa camları, kapıları, pencereleri, süpürülecek yerleri, silinecek yerlerin tamamını şu anda temizliyor arkadaşlar. Bundan sonra şöyle bir karar aldık. Biz mahallemizde üç tane camimiz var. İşte biz de Sivas Alperen Spor Kulübü olarak da e, mahallemizdeki üç tane camiyi her ay rutin olarak her hafta birine giderek temizlemeyi düşünüyoruz. Böyle bir gençlik yetiştirdiğimiz için biz de çok mutlu olduk. E, haliyle baktığınız zaman da işte topluma mal olmuş böylesine ünlü arkadaşlarımızın e, bu tür olumlu davranışlarınızın gençlerimizin üzerindeki etkilerini e, bir anlamda e, taşımak amaçlı böyle bir etkinlikte bulunuyoruz şu an. Cami hocamız çok mutlu oldu. E, tabii ki onlar da çok mutlu oldu e, ve bu olayın devam etmesini de bize karşı e, onların da talebi var. Biz de çok mutlu olduk. Hani e, camilerimiz gençlerimizle, çocuklarımızla daha güzel oluyor.
Mesut Özil abimizden. Onun cami temizlediğini gördük. Biz de yapmak istedik İstiklal Alperen Spor Kulübü olarak. Ee, hocamız da bize izin verdi. Yaptık. Ee, diğer kulüplerin de bu tarz şeyler yapmasını bekliyoruz. Mesut Özil abimizin de Sivas'a gelmesini istiyorum. Bekliyoruz. Biz de böyle bir şey yapalım dedik. Hocamız da izin verdi ve yaptık. Camiyi temizliyoruz, süpürüyoruz, camları siliyoruz, ayakkabılıkları temizliyoruz.
Mesut Özil abimiz burada e, camiyi süpürdüğü için biz de ondan örnek alıp bu- biz de buraları süpürüyoruz. O, onun yaptığı şey iyi şeyleri biz de onun, ondan örnek olarak aynısını biz de yapıyoruz. Bu ibadet alanları hepimizin olduğu için onlara iyi bakmalıyız.
Sade süpürgelerini bulduk.